Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte Craft Rise sunucusunda Bedwars oynayacağız. Bu tip videolara daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olup bir de bildirimleri açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk partla devam ediyoruz. Hızlıca bir giriş yaptım videoya. Hızlıca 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 şuraları alalım. O 24 tane birikmiş. Güzel. 28 tane olsun. Belimizi yünle kaplayacağız. Benim kırılmaz bed taktiğim. Şu şekilde. Kırılmaz bed taktiği 1. Şöyle. Şu şekilde. Şuraları da hızlıca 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 kapayalım. Adam geliyor. Oo, adam bayağı güzel bir iş yapıyor. Bu adamdan korkmamız lazım bak. Kardeşim sen öyle gidiyorsun, tamam mı? Sen öyle gidiyorsun da fall damage'den öleceksin. Neyse. Şöyle biz de bu taraftan gideriz. Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Bak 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 bak. Bak bak, makros açık kalmış adam. Kır kardeşim kır, ben de seni kırarım. Sen beni istediğin kadar kırmayı dene. Kırmıyor adam. Adam kırmıyor. Bizden gelişecek. Kardeşim sen kırana kadar ben... Sen beni kıracaksın ama sen kendin öleceksin, haberin olsun bu arada. Kırdı. Geri zekalı, yün yün aldı. Altı da yün. Al. Allah Allah. Adamlar böyle arkadaşlar. Köklemiş makroyu. Sinirim bozuldu. Neyse. Şuradan yünümüzü alalım, aletimizi alalım, şeyimizi alalım. Gelecek o adam buraya. Mutlaka gelecek. Düştü geri zekalı. Neyse, <laughs> adamlara bir daha geri zekalı demeyeceğim. Canım acıdı adama geri zekalı dediğim için. Şuradan şuraya bunları koyalım. Şuradan yünümüzü alalım. İki tane taş topumuz olsa ortaya giderdik ama dediğimiz kırık, hiç öyle bir harekete girişmeyeceğim. Evet arkadaşlar, bundan sonra her gün yeni video, her gün yeni video. İnşallah çok güzel yerlere geleceğiz. Şu şekilde buradan yünümüzü alalım. Şuradan yünümüzü atalım. Şuradan kılıcımızı alalım. Şuradan şunu alalım. Buradan iki tane yemek alalım. Bir tane alev topu alalım. Yemek dedim lan, altın elma. Altın elmacılar küsecek bana. Küstüm size. Her neyse. Ne kadar hızlı bitti bu el ya. Yeşil şurada değil mi? Ora. Allah Allah. Neyse. Hızlı yola hiç girişmeyeceğim. Çünkü hızlı yol yapmayı falan hepsini unutmuşum. Bir hafta oynamayınca böyle oluyor insan. Baksanıza. Üzgün. Kafası bükük yol yapıyor.
Şu şekilde. Şuradan düşmeyelim de ben öyle bir sakat oynarım ki arkadaşlar. Düşülmeyecek yerde düşen bir insanım. Şunları topladım. O çok güzel. Harika. Mükemmel. Harikulade. Şöyle base'imize gideceğiz. Aslında buradan elmas da mı alsam? Elmaslar nerede? Oo, elmas şurada mı? Ha, elmasa da bir gideriz. Bak ben burada şimdi sakatlığımdan düşerdim ama düşmedim. İyi, şanslıyız, ballıyız. Ya. Bekle. Kardeşim sen şuradan bir tane ver, bana da bundan bir tane ver. Sen şurada dur, sen şuna atayım işte şuraya. Ha. Sen şuraya, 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 şuraya. Böyle konuşuyoruz, yapacak bir şey yok. Heyecan. Şöyle öncelikle ben bir koruma basacağım çünkü adamların bedi var. Bedimiz olsa opsi çekerdik ama bedimiz yok. Şöyle. Git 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 git. Ortaya. Oo, 8 tane güzel. Adamın base'i orada. Adamın kırdılar ve bitirdiler. Bir tek yeşilin base'i kaldı. Ben de burada olduğumu yeşil gördük. Gelir şimdi birazdan. Ben yan base'e giderim. Yan base'in elmasından elmaslarımı alırım. Oradan işte. Anladınız siz. Kaç tane demirimiz var? Bir alev topu daha. Biraz daha. Şunu da şunlarla birleştiremiyoruz. Her neyse. Ne yapacaktık biz? Keskin kılıçlar koruma. Şuraya gir. Kazma balta al. Şuraya bırak gerisini. Keskin kılıçlar koruma bir zırhımız var ama koruma bir bize yetmez. Benim birazcık daha demire ihtiyacım var. Yeşil değil mi şu biz? Yeşil orası aynen. Adam nerede? Adam kesin bak ortadan görünmezlik görünmezlik aldı gelip beni kıracak. Ama mal gibi kalacağım ortada. Ya da bir tehlikeli bir iş yapıp buradan oraya kadar zıplamayı denesem mi? Deneyim mi? 3 2 1. Anana! Evet arkadaşlar, son gaz devam ediyoruz. Önceki elde salaklığımdan öldüm. Yani unutmuşum zıplamayı. Neyse, yapacak bir şey yok. Keşke video öncesinde bir hazırlansaydım. Siz de bir de beni böyle izlemiş olursunuz. Ya sıkıntı yok benim için. Yarına video yetiştirmeye çalışıyoruz. Hızlı hızlı hızlı. Yarına video yetiştireceğim. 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 Klavyenin sesi mouse, klavye ile mouse sesi çok geliyor olabilir. O arada bir çözüm bulacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Sound filter gibi bir şey varmış herhalde. Ondan almayı düşünüyorum. Neyse, şimdi ondan bahsetmenin sırası değil. Şunlardan şöyle koyacağız. Şuna koyacağız, şuna koyacağız, şuna koyacağız, şunu kıracağız. Şöyle devam edeceğiz. Önceki elde yaptığım salaklık biraz fazlaydı. Kardeşim yapmayın işte. Şunu yapma. Hoşuma gitmiyor. Yapmayın. Lütfen yapmayın. Ninja. Ninja, ninja, ninja. Öldü adam. Adam öldü. 3, 2, 1. Oo. Kardeşim sen uzaktan nasıl vuruyorsun o kadar uzaktan ya? Sen o kadar uzaktan nasıl vurabiliyorsun ya? Ya sen de o kadar uzaktan nasıl vurabiliyorsun? Neyse. <coughs> Makinasın makina. Ne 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 ne. Sıcı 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 sıcı. Neyse. Kardeşim sen ölmüyorsun ama. Sen ama ölmüyorsun. Sen ama ölmüyorsun. Ben de vuruyorum. Ben de vuruyorum sana. Sen neden ölmüyorsun? Neden? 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 Zaten gene bedimiz kırıldı. Ne varsa bu betçilerden var. Neden? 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 Şöyle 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 devam edelim. Adamı kıracağız. Evet. Hedefimiz adamı kırmak. Oyun değil işimiz 3 4 yardıma hep gezeriz 5 6 işte biz hep böyleyiz 7 8 hop bidik hop bidik. Ben gittim. Yokum ben, yokum. Git git, ben yokum. Ben yokum. Ben yokum. Şöyle şöyle devam edelim, devam edelim, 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 edelim. Edelim, edelim, edelim. Anam düşüyor.